Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
İsmim Emre.
Emre Bey, hastanemize nereden geldiniz?
Ben Hamburg'dan geldim.
Ee, peki Serdar Bey'i nereden duydunuz?
Serdar Bey'i daha önce yapmış olduğu ameliyatlardan duydum. Başarılı olduğundan dolayı.
Süper. Ameliyata kaç kilo ile girdiniz?
yüz otuz altı kiloyla girdim.
Peki ameliyat olalı kaç gün oldu?
Bu üçüncü günüm ve dokuz kilo verdim.
Süper. Çok iyi gerçekten. Tebrik ederim sizi. Sizce süreç nasıl geçti?
Süreç iyi geçti. Hani biraz zorlu oluyor. Nasıl zorlu? Eski alışkanlıkların kalmıyor. Yeme hissin kalmıyor. Mesela üç gün oldu bir şey yiyemedik. Sadece sıvı alabiliyoruz. E bu gerçekten güzel, vücudu güzel hissettiriyor. Rahat uyuyabiliyorsun, rahat nefes alabiliyorsun.
Kesin.
Bu iyi bir şey aslında.
Kesin. Süper. Ee, acıkma duygunuz ne durumda?
Şu anlık bir şey yok.
Çok sevindim. <laughs> Sizi rahatsız veya huzursuz eden bir durum yaşadınız mı bu üç dört gün içerisinde?
Yok, herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Peki. Ameliyatı oldunuz, tecrübe edindiniz. Sizden sonraki hastalara ne söylemek istersiniz?
Bence olsunlar. İyi bir şey gerçekten.
Süper. Şimdiden size geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sağ olun.
Umarım e, en kısa zamanda istediğiniz hedef kilonuza ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Geçmiş olsun Emre Bey.
Sağ olun.